Bu bir bayram sabahı masalıdır. Fakat rüya değil. Bu, kurban ettiğini yoksulla paylaşmaya talip olanın hikayesidir aslında. Fakat hayal ürünü değil. Bu bir sergüzeşt ve onun serencamıdır. Fakat ilki de sonuncusu da değil. Bu yalnızca Kimse Yok Mu Derneği'ni vesile kılarak bir ihtiyaç sahibine bağışladığınız kurban etinizin nerelere gittiğinin anlatımıdır. Eksik de fazla da değil. Bir varmış, bir yokmuş diye başlar bütün masallar. Uzaklarda Kaf Dağı'nın ardında olmasa bile yine de uzaklarda bekleyenler olur. Onların umudu bir var olur, bir yok olur. İşte bu yüzden umuda doğru yola çıkar bayram arabaları. Bugün göğü umut mavisine, yeri kan kırmızısına boyama günüdür çünkü. Yolların sonunda yoksulluğun beklediğini bilse de yolcular, yoksulluğun çaresi bulunur. Oysa yalnızlık reçetesizdir. Yollara düşerler, her kapının ardında yitik bir hikaye bulurlar. Hasretle yoğrulmuştur o merhametli kalpleri. Bir yıldır göremedikleri kardeşlerini özlemek gibi bir hasretle. Kendi ailelerini İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da unutuverirler birkaç günlüğüne. Birkaç günlüğüne başka kentlerin kaldırımlarından, köylerinden kardeşler bulurlar. Konya'dan çıkanın kardeşi Van'da, Amasya'dan gidenin kardeşi Hakkari'dedir. Balıkesirli'nin kardeşi Mardin'dedir mesela. Adana'dan kalkıp bayramımı uzaklarda geçireceğim diyen coşkun kalbin kardeşi belki de Bitlis'tedir.
Gittikleri yerlerde bir çocuk çıkar sokağın başından, haykırır bütün köye. Misafirlerimiz gelmiş, amcalar, ablalar gelmiş, bizi görmeye gelmiş. Bazen bir anne belirir çalınan kapının ardından. Bizden ne almaya geldiniz? Yıllarca kendilerinden alınmasına alışmış dudakların biçare sorusudur bu. Çünkü o dudaklar bilmez karşılıksız armağan edilen tebessümleri. Biz sizden almaya değil, vermeye geldik deyince evvela inanamaz kulakları, ikna olmaz kalpleri. Fakat gönül elçisi bir yardımseverin gönderdiği kurban eti paketini eve bırakıp geri dönünce bir ses yükselir o evin sakinlerinden. Bir amca kapıya çıkıp arkalarından seslenir. Siz Hazreti Ömer'in torunları mısınız?
Tişkî dibêjim. Bêk bira aydî ava kiş bumbar.
Çiçek kadar gula da bin.
Bêje xaltî. Ya güller içinde olasınız diyor inşallah. Gönlünüz pak olsun. Gül gibi kokasın.
O vakit Ömer olur her bir gönül elçisi. Ömer gibi yiğit, Ömer gibi haysiyetli. Yaradan'ın verdiği nimeti kendisine mal etmeyip bölüşmeye giden her bir Ömer, Hazreti Ömer gibi merhametli. Gecenin karanlığında yükselen yoksulluğumuza, sıkıntımıza son verecek kimse yok mu feryadına koşan her bir yürek, Halife Ömer gibi şefkatli.
Var olun yavrum.
Ve ateşten top olur o şefkatli kalpleri. Bu ateşi neyle söndürmeli? Bir Ömer'in yolu nerelere düşmez ki? Kara kıtaya gider yapılan yardımlardan kimisi, kimisi Mezopotamya'ya. Nil kıyısına vurur bu serinleten rüzgar, bazen de bozkır soğuğunda sımsıcak bir dost eli. İsmini bilmediğimiz, haritada görmediğimiz yerlere basar o kutlu ayaklar. Sri Lankalı bir kadının yüzünde sevinç olur, Myanmarlı bir yetimin babası Senegal sokaklarında bayram coşkusu. Hüzünlerin başkenti Gazze'den yokluğun memleketi Darfur'a uzanır Türkiye'nin şefkat eli. Kardeş ülke Pakistan'a, afetzede Endonezya'ya, Kenya'ya, Nijerya'ya, Arnavutluğa, Gürcistan'a. Kurban meridyenlerin uzaklaştırdığı, coğrafyaları yakınlaştıran kutup olur hasılı kelam. Kurban yoksula bir sini yemek, yetime bayram, kainata müjde olur. Müjdelerin en güzeli hem de. 14 asır önce kainatın sevgilisince sevgilisinden getirilen müjde. Biz iyileri işte böyle mükafatlandırırız.
Hadi bu bayram yine hep birlikte iyilik yapanlardan olalım. Dünyayı dolaşsın iyiliklerimiz, bir paketin, bir yardım kolisinin içine dolsun. Kalkıp gidemesek de dünyanın öteki ucundaki kardeşimize onun kardeşimiz olduğunu unutmayalım. Yalnızca farklılıkları unutalım bu bayram. Ten rengimizdeki farklılıkları, inanç farklılıklarımızı, dil farklılıklarımızı. Ve kucak açalım koskoca bir kainata. Bütün kainat bir olmuş da bu bayramı yaşıyormuşçasına. Kucak açalım en uzaktakine, zordakine, dardakine. Onun gözyaşı bizim gözümüzden akıyormuşçasına. Ne fark eder ki bir baba 5 yıldır ağzıma et koymadım dedikten sonra. O baba benim babam da olsa senin baban da. Siz de bu yıl kurbanınızı Kimse Yok Mu Derneği kanalıyla bekleyenlere ulaştırın. Onun tebessümüne ortak olun. Kimse Yok Mu Derneği 44 44 593.